Çal ilçesine bağlı Belevi Mahallesi'nde bulunan tarlalarımızda 6 yıldan bu yana lavanta üretimi yapıyoruz. Lavanta susuz da üretilebilen çok yıllık çalı formunda bir bitki. Bahar aylarının gelmesiyle birlikte bitkilerimizin bakımını sıra aralarında bozuk olan yerlere fidan aşılaması yapıyoruz. Bu bölgede ürettiğimiz ürünleri yaş ve kuru olarak satıyoruz. Kuru olarak hasat ettiğimiz ürünlerin büyük bölümünü İzmir'e gönderiyorum. Lavanta iyi bakıldığında 25 yıl boyunca ürün hasat edebileceğimiz bir bitki. Lavantanın kalitesi, yağ oranı bu bölgede daha yüksek çıkıyor. Onun için önümüzdeki yıllarda da hasata ve lavanta tarlalarını büyütmeye devam edeceğiz.